Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşımda iPhone 6s 64 GB uzay grisi modeli var. Bugün bunu sizlere kutu açılımını ve kısa bir incelemesini yapacağım. Dilerseniz ilk başta şu eski kutularla karşılaştıralım. Şu anda burada 3GS kutusu var. Görmüş olduğunuz üzere fark olarak şöyle 4S kutusu var. Bir adet 5S kutusu var. Şöyle göstereyim. 5S de önden görünüme sahip, benziyor. 3GS'de de aynı şekilde benziyor. iPhone 6'da farklı bir tasarım. Bembeyaz ekran. Bu da iPhone 6'nın kutusu. Birebir aynı iPhone 6 kutusuyla. Özellik olarak da gerçekten benziyor. Şimdi dilerseniz bunun kutusunu falçatayla açalım. Jelatinimizi açtık. Şimdi şöyle kenara aldık. Ve telefon karşımızda. 64 GB'lık modeli. Uzay grisi. S logosunu görüyorsunuz. iPhone 6s olduğunu belirtiyor. Kutumuza devam edelim. Bunu böyle bu tarafa koyalım. Şu diğer kutuları da kenara alıyorum ben. Kutu bildiğimiz Apple kutusu. Şurayı açıyorum. İçinden sim yuvasını çıkartmamız için bir pin. Kullanım kılavuzu, hızlı başlangıç kılavuzu ve Apple stickerları. AirPods kulaklık, Türkiye girişli şarj adaptörü ve 1 metrelik Lightning USB şarj kablosu. Evet, dilerseniz üzerindeki ekran koruyucuları biz bir çıkartalım. Şu şekilde geliyor. Şimdi telefonumuzu açalım. Ben bunları şöyle geri koyayım. Temiz bir şekilde. O arada telefonumuz açılsın. Telefon A9 işlemciye sahip. Şöyle kutunun arkasından göstereyim. Evet, telefonumuz açıldı. Şu anda sim kart yok içinde. Ben bunun özelliklerinden bahsedeyim. Özellikler arkasında yazmıyor ama içinde 2 GB'lık RAM var. A9 işlemci var. iPhone 6 ile 6'ya göre 2 kat daha hızlı bir işlemci. Dediğim gibi 2 GB RAM, 12 megapiksel arka 5 megapiksel ön kameraya sahip. Onun dışında iPhone 6 ile birebir aynı özelliklere sahip. 0.2 milimetre daha kalın iPhone 6'ya göre ve hatırladığım kadarıyla 40 gram daha, 40 ya da 30 gram kadar daha ağır. Üzerinde Force Touch özelliği olduğu için Wi-Fi şifremizi giriyorum. Daha sonra devam edeceğiz. Şu an telefonumuz açılıyor. Telefon bu şekilde. Gerçekten çok kaliteli. Şöyle iPhone 5S ile farkını göstereyim sizlere boyut olarak. Renk olarak fark ettiyseniz gittikçe açılıyor rengi. Beyazı daha yakın. Kalınlık olarak şu şekilde. Evet, telefonumuz bu şekilde. Sim kart istiyor. Dilerseniz burada kutu açılımımızı ve kısa incelememizi noktalayalım. Ben bunun inceleme videosunu çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem de artık bu kutu açılımıyla kalmak zorundasınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.